Aa, kankam ölmüş. Kanka. Kanka. Lan nereye? Sen mi öldürdün? Neden burada troll kafa var? Gel lan buraya, sen mi öldürdün lan? Ha? Dur. İnsan. Hayır. Sen mi öldürdün? Programımız Kayra. Kanka. Aa. Hadi. Kalbimde kırılmadı gel. Ne bıraktın? Yeah boy. Wolf. Yeah. Lan dur. Aa, bozuldu. Hadi kanka. Lan yardım et bari. Duyuyor mu lan sana? Ha? Kanka. Abi. Ne? Ben öldürmedim. Kesin ben öldürmedim. Hadi lan oradan. Lan ben öldürdüm. Allah belanı versin. Vah. Dur. Tuttum mu? Lan. Göreceksin lan sen. Sen var ya. Ne oluyor lan? Aa! Aa! Canım acıdı lan. Ve öldü. Ama ameliyat geçirecek, merak etmeyin. Oh, ne kötü bir gün. Ameliyatı getirdim ve bu üstümdeki elbise ne? Çuval mı giydirdiniz bana? Oradaki ev ne?
Yani bir şey. Ya kesin bir şey var ya. Değil mi? Araba çarpmasın bana. O yüzden kaldırırım ben. Kaldırıyor beni. Bakın kaldırım beni kaldırıyor. Arkadaşlarım da ölmüş. Dur. Havada. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Çalmayın. Bak, bak polis abi çalma. Çalma. Bak çalma. Oğlum çalma. Çalmayın sakın, bak, bakın içeride kim var? Polis abiler. Ya yok, sen çal. Lan yok. Devlet polisini mi öldüreceksin? Aa, estağfurullah, bakın bu çaldı. Abicim üstüne kan sıçradı. Ah! Kanka ne yapıyorsun? Lan kol git. Dur, drone mu bu? Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar kol kit değil. Şimdi arkadaşlarıma sordum, kol kit değil diyor, troll diyor. Neyse RP'ye devam. Abicim ne yapıyorsun? Aa. Lan yeter abi ya. Bir reset yok, reset atamıyoruz. Aa. Arkadaşlar bu arada her öldüğümde, her oyuna tekrar girdiğimde başka arkadaşlarımla oynuyorum. Habire arkadaş topluyorum. Ne ya? Aa, nasıl dönüyor ya? Evet. Buna mı girdi ya? Bu ne? Yüzü yıka. Yıkanacak bir şey var mı? Yok. Abi. Doğruda kılmayın. O bak. Sen git. Sana Robux veriyor kanka. Beleş Robux veriyor. Bak oğlum asgari ücretten de pahalı. Dolardan pahalı lan. Robux dolardan pahalı. Hadi git. Ha? Kanka git. Bak.
Yoksa Robux gider. Camdan ya camdan bakmayın. Beleş Robux vermiyor o zaman. Kanka sen Purple Guy. <laughs> Kanka git sal ya, git sal sal sal. Sal şunu ya. Bak beleş Robux veriyor. İnanmam kanka. Kanka bak. Kanka kanka gelsene. Gel. Gel kanka Purple Guy çakması. Gel gel. Bakın gelin. Su evin kapısını tıklattığında size beleş Robux veriyor. Camdan bakma. Bak kanka şuraya tıklattığında sana beleş Robux veriyor. Tamam kanka. Oğlum Discord'dan mikrofonu neden asıyorsun? <laughs> Neyse kapa Discord'dan mikrofonu. Ha öyle ya. Oho. Allah rahmet eylesin. Tıklatın. Oh. <laughs> Üstüme kan gelmedi. Sen de tıklat. Hadi sıra sıra. Oğlum ben oyunu ilk defa oynuyorum. Neden sen bunu bana yaptın? <laughs> Neden ya? Oğlum sus. Arkadaşlarımla sesim çok benziyor. Oğlum hadi. Oh. Oros. Discord moderatörüm bana kafa tuttu. Ve onu banladım. <laughs> Aa tekrardan gelmiş lan. Yine hesap atıp gelmiş. Koduğumu Fred ne? Mesela kapa mikrofonu. Tamam kapadım.
Arkadaşlar ciddiyim bu arada, Discord'dan konuşuyorum. Ama seslendirmeleri ben yapıyorum. Geç ya, Karkan'ın sesi olmaz. Kanka. Bu arada şu an aynı arkadaşlarımla oynuyorum. Kanka. Su bak su ooo. Kanka mermi sana gelmeyecek miydi? Neden bizim tipimiz aynı? Oh my god. Oh my godness. Bak. Oğlum bak. Kanka, kanka tavuk, tavuk abi. Kanka, kanka, kanka. Sıpır git ya. Ya oğlum bir gelin ya <laughs> yeter. Gel kanka. Gel bak. Tıkla şuraya, sana beleş Robux veriyor. Kanka tavuk abi. Tıklat. Yemezler kanka. <laughs> Sahip olursun. Bak sahip olursun diyor kanka. Bu ev kaç liralık biliyor musun lan? İşte bas. Oha! Mermi adama geldi. Benim ölmem gerekiyordu. Tıklat. Bak sahip olursun. Bu evin sahibi. Bak böyle tıklatıyorsun. Ya bak şöyle tık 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 yapıyorsun. Tık tık. Aynen tık tık, sonra kaçıyorsun. Söyle. Tık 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 tık. Sonra kaç. Bize yok yani. Tamam. Hadi. <laughs> Nasıl troll? Troll kafa. Kız arkadaşım öldür. Herobrine. Herobrine abi. Herobrine Yusuf. Ah, abi sen Yusuf musun? Tıklat. Bak tıklat. Evin sahibi olursun bak. Tamam. Hadi. Hadi. Tıklat. Yok ya. Ha? Kanka. <laughs> Orada bana küfür etti. Kon. Bu arada ben Roblox karakterime ilk Robux'um olduğunda kanlı manlı bir şey yapacaktım ama Robux'um yetmedi. Hatta Slender yapacaktım, Robux'um yetmedi. Kanka git. Tamam. Şu abi. Bak orada bekliyor. O çal. Çal kapıyı. Bak çal. Alo. Ya yürü git ya, bak çalır. Merhaba. Normal mi? He, çok normal. Oğlum Discord'dan konuşuyoruz. Normal ev mi? Bak. Bak. Ne yaptım lan ben? Aa! Lan. Bu arada ya dur dur. Aa. Duruşum geldi. Banlıyorum bunu Discord'dan. Banlayıp geleceğim. Hem banladım hem de oyundan çıktım. Çünkü öldüm. Değil mi? Yani. Banladım bu arada. Ciddiyim. Bak. Ciddi. Ciddi.